Efendim tabii hırsızlık artıyor. Niye artıyor? Sebebini söyleyeyim. Çünkü insanlar kısa yoldan, beleş yoldan yaşamaya çalışıyorlar da onun için. Yani bir hani hırsızlık hastalığı olan insanlar var böyle. Hırsız, durumu çok da iyi olsa çalmadan edemiyor. Bir bunlar var. Bir de alım gücü olmasına rağmen hırsızlığı tercih etmiş, haramı önemsemeyen insanlar. Bakın mesela burada böyle bir olay var. Alıyor işte. Çocuk var mı? Arkadaşlar bebek arabasının içinde çocuk yok herhalde. Çocuk da varmış arkadaşlar. Evet. Bebek var. Bebe de var. Ya şimdi düşünebiliyor musun? Bebeğin altına çaldığı bir çocuğunu da istismar ediyor. Bebek arabasını da istismar ediyor. Hanımefendiliği istismar ediyor. Bir ihtiyacın varsa, kaldı ki aldığı şey de ihtiyaçtan kaynaklanan bir şey değil herhalde. Ayakkabı sanıyorum oraya. Spor ayakkabısı koyuyor. Evet, spor ayakkabısı koyuyor altına. Çocuğunu da kullanıyor burada. Ya bir ekmek çalsa diyeceğim ekmek çaldı. Yani bir bisküvi alsa diyeceğim ki ya bu herhalde aç kaldı veya ya bir ayakkabı da gidersin 200 liralık ayakkabı değil de 50 liralık ayakkabı alırsın. İmkanın neye el veriyorsa, ama bu hırsızlık, bunun izahı yok. Bir daha söylüyorum, bir ekmek çalsa ve bu adam hakikaten ekmek bulamadığı için çalsa, diyeceğim ki bundan hepimiz sorumluyuz. Bir çocuğuna bisküvi alamadığı için götürse diyeceğim ki mutlaka o marketin sahibi, kardeşim çocuğuna götürüyor musun? Al sana hediyem olsun. Götür çocuğuna, çocuğunu sevindir, sevindir. Bizim halkımız böyle bir halk. Ama bu ayrı bir şey. Düşün yani zaruri ihtiyaç olmayan bir şeyi çalıyorsa bu çok çirkin bir şey. Haram bir şey, kul hakkıdır bu. Bunu yapmaması gerekir. Çünkü dediğim gibi bazı insanlar başkasının alın terini istismar ediyor. Bir yol ediniyor ve o yoldan kazanmaya gayret ediyor. Bunlar haram olan şeyler, uzak durmamız gerekir. Hatırlatmakta fayda var. Hem bakın yakalanıyorlar sonra. Yakalanıyorlar. Polis gidiyor, alıyor. Efendim, çevre onu tanıyor, mimleniyor. Yani biz hani tanımıyoruz bu insanları da ama çevre tanıyor. Tanıdığında ne diyor? Falanca gitti, şunu yaptı diye. Bunu yapmamalarını efendim bir daha Efendim bu da Ümraniye'de. Hırsızlık yapıyor. Efendim bahçe masasının ayaklarını çalıyor. Ne yapacaksa o ayakla yürüyecek herhalde. Efendim çalıyor. <laughs> Güvenlik kamerasının çektiğini görünce de kameraya <laughs> tükürüyor. Bu kadar da yanlış yapıyor yani. Şimdi masanın ayaklarını almış. Kameraya da tükürüyor. Hiç umurunda değil yani. Umurunda değil. Beni yakalayacaklar. Yok sorgulayacaklar. Adam hemen kamerayı görünce bari biraz ürker, der ki ya beni yakaladılar eyvah. Masayı bırakayım geri döneyim en azından şikayetçi olmazlar diye düşünebilir. Bu tükürüyor. Son derece arsız bir şekilde. Efendim burada da ne yapıyor? Masayı kırıyor. Ayakkabılarını almak için masayı kırıyor. Yanındaki de hanımefendi herhalde. Masayı kırıyor ayaklarını ve hanımefendinin onunla ilgisi olmayabilir bilmiyorum tabii. Yok, devam. Ekip halinde. Beraberler. Yani ne erkeğe yakışıyor, genç bir erkek. Bu çalışabilir, kazanabilir. Elhamdülillah sakat değil. Bir şeysi yok. Hanımefendi de genç, o da çalışabilir. İnsan çalışabilmeli arkadaşlar. Yani imkanlarını zorlayabilmeli. Elden geldiği kadarınca helal kazanmaya çalışmalı. Dediğim gibi yani bu masanın ayağı zaruri bir ihtiyaç mı yani? Ekmek değil, yemek değil yani. Bu başka bir şey. Evet, bazı lokantacılar, benim gördüğüm bazı kişiler var. Sıcak yemek satıyorlar. Akşamüstü eğer yemek kalmışsa ertesi güne vermemek için mahalledeki gariban insanlara diyorlar ki gelin burada yemek var götürün kendinize. Onlar tabak getiriyorlar veya işte kauçuk bir şey var. Yemeklerini dolduruyorlar, yediriyorlar. Yani bizim insanımız bu konuda cömert, iyi, iyi niyetli. Yeter ki insanlar sıkıntılarını doğru söylesinler, doğru yere aktarsınlar. Allah yesin, ne diyelim, üzülüyoruz. Ama bizim yapabileceğimiz şey bunları tabii ki paylaşmak, olmaması için dua etmek, temenni etmek. Efendim.